Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı FX ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 22 Temmuz Pazartesi günü veri trafiği Türkiye saatiyle 4.15'te Çin Merkez Bankası'nın en düşük kredi faiz oranının açıklanmasıyla başlayacaktır. Günün devamında ise Türkiye saatiyle 9'da Almanya perakende satışlar Mayıs ayı verileri açıklanacaktır. 23 Temmuz Salı gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 14'te Türkiye'de gecelik borçlanma faiz oranı açıklanırken Türkiye saatiyle 17'de ABD'de mevcut konut satışları verisi izlenecektir. Günün bir diğer önemli verisi olan Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stokları Türkiye saatiyle 23.30'da açıklanacaktır. Haftanın en yoğun veri trafiği olan günü olan çarşamba gününe geldiğimizde ise veri trafiğine Türkiye saatiyle 11'de Euro bölgesinde hizmet satın alma müdürleri endeksinin açıklanmasıyla başlayacağız. Günün devamında ise Türkiye saatiyle 16.45'te ABD'de S&P Global Bileşik Satın Alma Müdürleri Endeksini ve yine aynı saatte Kanada'da faiz oranı kararını takip edeceğiz. Günün son önemli verisi ise Türkiye saatiyle 19.05'te yapılacak olan ABD Federal Açık Piyasalar Komitesi üyesi Bowman'ın basın açıklaması olacaktır. 25 Temmuz Perşembe gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 11'de Almanya işletme beklentileri verisi açıklanması ile güne başlayacağız. Türkiye saatiyle 15.30'a geldiğimizde ise ABD tarafından açıklanacak olan çekirdek dayanaklı mal siparişleri ve yine aynı saatte gayri safi yurt içi hasıla verileri takip edilecektir. Haftanın son işlem günü olan Cuma gününe geldiğimizde ise veri trafiği Türkiye saatiyle 13.30'da Rusya'da faiz oranı kararı açıklanmasıyla başlayacak. Türkiye saatiyle 15.30'da ise ABD'de çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksini takip edeceğiz. Türkiye saatiyle 17'ye geldiğimizde ise enflasyon beklentisi verilerini takip edeceğiz. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.